Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bugün değişiklik yaptım arkadaşlar. Hava yağışlı, güzel. Kuşlar zaten tüyde. Banyo yaptırmayı düşünüyordum. Şansımıza yağmur yağdı. Ve kuşları yağmur suyuyla banyo yaptırıyorum şu an arkadaşlar. Bence çok güzel. Tertemiz, klorsuz suyla duş alma keyfi. Ben biraz seyredeceğim arkadaşlar. Böyle daha çok rahatlıyorum. Oh mis. Ne güzel yıkanıyorlar vallahi. Onlar da oraya kanatlarını açmışlar. Ah. Bu da oraya kel. Bunlar da buranın üstüne. Böylece hepsi duş almış oldu şimdi. Yıkanın oğlum, yıkanın. Bu arada kümesde sadece 2 tane yavru kaldı arkadaşlar. Diğerleri öldü. Şunlara 2 tane burada bebeğim var. Şöyle gördüğünüz gibi bakayım size. Kursaklarında yemleri, suları var. Şu anlık birazdan anneye babaya vereceğim. Burada bir tanemiz vardı, öldü arkadaşlar. Burada bir tane vardı, o da öldü. Bir tane de buraya koymuştuk. O da öldü. Ne yazık ki bakmadılar arkadaşlar. Hayvanlar tüyde olduğu için tüy zamanı çok sıkıntılı geçiyor biliyorsunuz. Kendilerine mi baksınlar, yavruya mı baksınlar? O yüzden ne yazık ki bir hafta, 1,5 hafta baktıktan sonra, ama en çok sinir olduğum şu kanadını çırpan çaparımız, yani yavruyu yeme düşmesine bir hafta kala bıraktı. 2 hafta kadar ben baktım. Ne yaptım ne ettiysem dün geldiğimde baktım, ne yazık ki ölmüş artık arkadaşlar. Çünkü bizim bakmamız da anne bakmanın, anne ve babanın bakımı kadar bizimki faydalı olmuyor. Ne yaparsak yapalım. Sağlık olsun. Bir tane kardeşleri var en azından. Onunla kendimizi avutacağız. Ve o yavru yok, bu değil. Evet bu. Şu sazlı yavrumuz var arkadaşlar. Bunun 2 tane kardeşi öldü o yüzden. Oh ne güzel yıkandılar. Bugün size uçum yok. Bugün böyle duşunuzu alın. Güzelce ne keyif yapın. Bir de yemlerim sizi.
Şuraya bak, kart erkeğimiz arkadaşlar nasıl tüye girmiş ya. Kafası, kuyruğu, kanatları. Kanatları dizdi, ondan sonra kafaları mafaları boşaltmaya başladı. Postamız, namı değer posta arkadaşlar. Karabaşımız. Şu da son patlayan efsane karabaşımız arkadaşlar. Ve kuyruksuz arabamız. Bunda biraz ateş var. Geçen böyle bir hataya düştük. Geçen hafta pazar günü arkadaşlar. Kuşu tam böyle tüye yeni girmiş. Ve oyuna da yeni girdiği için tam böyle ateşli vakti harbiden. Yani ben onu bir anda dalgınlığıma geldi. Misafirim olduğu için kuşu uçurduk arkadaşlar. Hem de yani neredeyse karanlık çökmek üzereyken attık. Öyle bir hataya düştük. Hayvanı kaybettik arkadaşlar geçen hafta. Şöyle söyleyeyim. Kuşta çok yoğun ateş vardı. Ben onu fark edene kadar ama uçurmuş olduk. Şurada görüyorsunuz. Şimdi ufak ufak toparlamaya başlıyor. 2-3 gündür getirdim kümese arkadaşlar. Aradık taradık bulduk. Epey bir para istediler. Verdik sonuçta. Sıkıntı yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani kimse kimseye hayır kurumu olarak kuş vermiyor. Bunu bir kez daha anlamış olduk. Ben de kesinlikle ve kesinlikle bundan sonra ne markalı kuşu ararım, hiçbir şey yapmam. Yakaladığımı ben de satarım arkadaşlar. Gerçekten bu kuşçu camiasına biz ne kadar bir şeyler gösterip bir şeyler kafalarına sokmaya çalıştıkça ne yazık ki kimseye hiçbir şey yaramıyor. Bu yüzden en güzeli arkadaşlar, yakaladığınızı vermeyin arkadaşlar. Arayın marka sahibini, parası bu kadar, alıyorsan al, almıyorsan da satarım deyip geçin bence. Bundan sonra böyle biz 6 ay 5 ay emek harcayacağız. Hayvanın bir anlık ateşli zamanında, ateşli olan kuş, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, en kralı dahil olsa düşüyor. Çünkü ben bunu 5-6 sefer denedim. İnmeyen kuş gece dışarıda kalınca tabii karanlıkta da uçmuş. Gece kepçelemişler arkadaşlar. Yandama indiğinde. Çünkü yakalayan kişiler filo kuşu besleyenler ve gece de uçuruyorlar. 10'da, 11'de, 12'de, 1'de hiç fark etmiyor. Her yer ışıklı. Projektör yakıyorlar. Rahat uçursunlar, kuşlar yerlerini görsün diye. O ara yakalamışlar onda. Ki bu adamlar biz zamanında yakaladığımız filo kuşlarını onlara ücretsiz bir şekilde verdiğimiz kişiler olması beni en çok sinir eden olay da bu.
Yani ben yakalamadım, arkadaşım yakaladı falan filan ayağa. Sıkıntı yok dedim. Yani hakkı neyse ben veririm. Problem yok. Sonuçta kuş benim kuşum, ayağında benim markam var. Benim için değerli kardeşim. Zaten değerli olmasa ben o kuşun peşine hayatta düşmem arkadaşlar. Yani her markalı kuşumun peşine düşeceğim diye bir şey yok. Yani o kuşta bir şey görmem lazım. Veya o kuşun devamının olmaması lazım ki ben onun peşine düşeyim. Ki bu yavrunun da elimizde babası yok. Babasını kediye düşürdük arkadaşlar. O yüzden kuşun devamını görmek için, yani şöyle söyleyeyim. O oyun stili çok güzel. Şu ateşini attıktan sonra, tüyünü dizdikten sonra kuşun geldiği yönü görmek istiyorum gerçekten. Çünkü gidecek bunlar. Affedersin, şimdi bir kelime kullanacağım, kullanmayacağım neyse. Bir 3-5 liraya verecekler. Birine şansa gelecek. Adam kuşçu olacak o kuş sayesinde. Bu yüzden mümkün mertebe yani kendi bildiğim, denediğim kuşların peşine düşüyorum. Gidip 100 lirada para verdim. Kuşumu geri aldım arkadaşlar. He, Allah'tan ki kelebek besleyen biri değil. Yani dönüş kuşu besleyen biri değil. Olmuş olsa kazara zaten biz bu kuşu bir daha hayatta görmezdik. Yani sevindirici yanı da <laughs> adamın filo kuşu beslemesi oldu. Yoksa dediğim gibi arkadaşlar bu kuşu hayatta ve hayatta bir daha denk gelme şansımız olmazdı. Değil mi kızım? Ama Allah'ıma bir şükür kısmeti varmış burada. Hala uçacak, yemini yiyecek. Bir şekilde denk geldik. Bu yüzden yani ne kadar iyilik yaparsanız yapın arkadaşlar, muhakkak karşılığı yine kötülük çıkıyor. Ya ben bunu hep görüyorum. Bu yüzden en güzeli yapma arkadaş. Hiç gereği yok. Yani tanımadığın, bilmediğin adam zaten hiç gereği yok. Bildiğin, tanıdığın, güvendiğin adamın kuşunu her zaman veririm. Problem yok. Ama böyle arsızlara kesinlikle ve kesinlikle kuş yok. Ve böylelerinin kuşlarını yakalamak için de elimden geleni yaparım bu saatten sonra. Madem 100 lira için kendini küçük düşürebiliyorsun, merak etme, ben de senin 500 bin liralık kuşunu 20-30 liraya veririm yani, rahat ol sen. Ama sana değil yani, başkasına, anlamayana vereceğim. Oradan anlayana satsın, hiç fark etmez. Dediğim gibi yuvasına döndü sonuç itibariyle. Seviyorum. Namussuz seni. Gidip yakalatmasaydın iyiydi ama suç senin değil, suç benimdi. Yani gerçekten kuşun hatası değil arkadaşlar. Hata benimdi. Çünkü ateş ve stres zamanları oluyor kuşların. Bunları takip etmezsen ağırlıklı olarak bizim kaçırdığımız dönemler bunlar arkadaşlar. Kuşlar tam ateşli olduğu zaman, stres yaptığı zaman, tüy zamanında hayvan oyun arıyor bir de. Ne yazık ki o zaman kayıp vermen %100 yani. Bu yüzden aklınızda bulunsun. Ben her sene böyle bir hataya düşüyorum. Ve giden kuş muhakkak ve muhakkak arkadaşlar en iyisidir. Yani en iyi kuş gider. Kesinlikle kötü kuş gitmez. Çünkü 4-5 yıldır arka arkaya arkadaşlar benim başıma geliyor. Ama hiç uslanmıyorum. Ne yazık ki. Çünkü bu heyecan arkadaşlar. Kuş oyun aradığı zaman yani size yaşattığı o duyguyu bir an önce yaşayayım, bir daha bakayım neler yapacak heyecanında olduğumuz için ne yazık ki böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Siz yapmayın. <laughs> Ben yaptım ama size yapmayı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Güzelce bunlar duşunu aldı arkadaşlar. Şimdi biraz kümese koyacağım. Dinlensinler. Biraz baskaları uçuracağım ben. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.